لعلكم ترحمون. وما تأتي صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
اليوم بما كنتم تكفرون.
شر حاسد إذا حسد. الله.
İbadat-ı taat yolunda harcamayı cümlemize, cümle amin diyenlere nasip eyle ya Rabbi. Her türlü belalardan, musibetlerden, afetlerden.
وصدق المرسلون. هم ينفقون والذين من قبلك وبالآخرة.
2009 yılı mahalli idareler seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Arıt Belediye Başkanlığı'na aday oldu. 2014 yılında Bartın Belediye Meclis Üyesi seçilen Kömeç, Meclis Katibi Üyeliği, Eğitim ve Kültür Komisyonu üyeliği yaptı. 2019 yılında tekrar Belediye Meclis Üyesi olarak seçildi ve Belediye Başkan Yardımcısı olarak görevini sürdürmekteydi. Çok fazla sivil toplum kuruluşlarında görevler aldı. İstanbul'da yaşayan Arıtlılar Derneği'nin de kurucu üyesidir. Bartın Spor Kulübü'nün de üyesidir. Yardımseverliğiyle ve çalışkanlığıyla tanıdığımız, hepimizin takdir ettiği Ahmet Kömeç Başkan Yardımcımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
İnsanda hayır yoktur buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Bir kulu sevdi mi onu Cebrail Aleyhisselam'a bildirir. Semada melekler de onu severler. İyi bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Amin. Elhamdülillah. Aziz ruhu şeriflerine hediye ettik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ona ya Rabbel Alemin Ahmet Kömeç kardeşimizin cenazesine iştirak eden bütün müminin ve müminatın dualarını kabul eyle ya Rabbi. Sıhhat ve okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, Sure-i Celileleri dergâh-ı Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Allah kabul eylesin.
Nasıl bıraktım? Bu belediyeyi nasıl bıraktım? Bir tanem benim, kuzum benim, canım benim. Benim bir tanem, sana ne oldu böyle, ne oldu? Sen...
Yavaş sizde, sizde, sizde kaydır. Sizde kaydır abi. Yavaş. Yavaş. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Tamam.